Babam da yattı, baş başa kaldık. Bir çay koyayım mı?
Ay yok istemem. Çok içtim zaten. Uykum kaçacak.
Yatağın hazır, istediğin zaman yatabilirsin.
Aa, hiç anlamam. Yine gidip baş başa kalacaksınız. Fısır fısır kaynatacaksınız benden gizli.
Aa, ne senden gizli be? Deli mi ne bu da? Uykun geldiyse sen git yat kızım. Ben şu deliyle biraz laflayacağım.
Tamam. İyi geceler.
Kapını kilitleme. Uyur kalırsın. Kadıncağız kapıda kalır vallahi.
Allah rahatlık versin yavrum. Hadi.
İyi geceler.
Çok değişti Suzan abla. Bazen babamla evlendirmekle iyi mi yaptım, kötü mü yaptım diye düşünüyorum vallahi.
Niye kız? Sevaba girdin işte.
Ama rahat durmuyor ki. Habire Kenan da Kenan. Evli bir kadın artık. Biraz düşünmesi lazım.
Aman bırak onu sen. Şu Cemil'i anlat. Seviyor musun?
Çok.
Nasıl oldu ha? Başından anlat adam gibi. Doğru dürüst hiç konuşamadık.
<laughs> Şimdi bir gün evde oturuyoruz Lamia'yla. Çat kapı bir baktım. Kapıda yakışıklı bir adam. Bu. Hemen tanıdım. Bir kere görüşe geldiğinde de görmüştüm zaten. Mahkemede de şöyle bir tanışmıştık. Lamia'yı sordu, girdi içeri.
Ve giriş o giriş. Ha? Ha? <laughs>
Meleğim. Bir labirentin içinde çaresizce dolanıyorum sanki. Her bulduğum yol bir sonraki dönemeçte karşıma duvar olup çıkıyor. Tek umudum seni sağlıkla kucağıma almak, seni koklamak. Tüm acılarım o zaman dinecekmiş gibi geliyor. Beni anlayacak mısın? Bana hak verecek misin? Zaman bize neler gösterecek şimdiden tahmin etmek çok güç. Ama şimdi korkuyorum. Babanın gerçeği öğrenmesinden, ortalığın daha da karışmasından korkuyorum. Şu anda sadece ben mutsuzum. Gerçek öğrenilirse bir sürü insan mutsuz olacak. Senin yüzünden değil, benim yüzümden. Bunu da hiç istemiyorum bebeğim.
Sus, rüyalardan uyan, çok geç artık, çok geç. Dayan ruhum, bu acıya dayan, çaresizim, çok geç.
Bir günüm daha geçer mi sensiz darmadağınım, yapayalnızım. Sığındığım limandı bu aşk. Ne olur kalbine bir bak, ah ben oradayım. Beklemekle diner mi sızı? Sessizliğinin yok mu ilacı? Gün be gün kanarken aşk acısı savurur yıkar geçer zamanı. Uyan sonsuz rüyalardan uyan. Çok geç artık, çok geç. Dayan ruhum bu acıya dayan. Çaresizim, çok geç. Bir günüm daha geçer mi sensiz darmadağınım, yapayalnızım. Sığındığım limandı bu aşk. Ne olur kalbine bir bak, ah ben oradayım.